Ender hayır! Ender hayır! Ender hayır! Ölmelisin! RuLingGame Arzu Beysiz. Bugün YouTuber Ultra Hardcore'un 3. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Eğer izlemişseniz şu anda ekrana çıkan önceki butona tıklayarak da bir önceki Ultra Hardcore YouTuber bölümüne de gidebilirsiniz. O da güzel bir bölümde Ahmet vardı ve bugün de yanımda Ender Tas var.
Tas evet.
<laughs> Hoş geldin Ender.
Merhaba. Hoş bulduk aga.
Şimdi bugün Ender'le birlikte arkadaşlar UHC oynamaya devam edeceğiz. Bugünkü YouTuber'da Ender.
Merhaba.
Bakalım ne olacak.
Aga şimdi odunları keserek başlıyorum.
Aynen. Oğlum bir tane de elma falan bulalım bence ya, en az bir tane.
Aynen. Ay, elma zor çıkıyor aga bunlardan ya.
Hiç çıkmıyor abi, hiç çıkmıyor. Normalde diğer serverlardan falan bayağı fazla çıkıyor da bu serverda hiç çıkmıyor ve ben kırıyorum. Odun geri gidiyor, öyle bir lag var ki. Bu arada
<laughs> O bende de oluyor değil mi? Kırıyorsun böyle geri geliyor odun birden.
Aynen. Bu arada arkadaşlar az önce bir oyun oynadık. Gerçekten de çok efsane bir oyundu. Keşke videoyu alsaydım ama enerjim yoktu yani, çekmemiştim.
Aynen.
Pişmanım ama ya, hep böyle oluyor mesela Survival Games'te falan da. Keşke videoyu alsaydım diyorum.
Aynen.
Ama
Ne zaman güzel bir şey yapsam videoda olmuyorsun.
<laughs> aynen. Belki bu videoda da olur. Oo, bu mağara bak güzel mağara gibi Ender.
İnşallah. Aynen. Ben şu an aşağıda itemleri yapmaya başladım bile.
Tamamdır.
Göçü reis.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şöyle 5000 10.000 like gelirse gerçekten de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve buradan da tüm Türk arkadaşlara selam söylüyorum.
Selam.
İsmi <laughs> gerçekten de chatte garip yazışmalar dönüyor şu an. Abi videom yazıyor, evet yazayım.
<laughs> İsmet kanka.
<laughs>
<laughs> Böyle milleti kandıranlar çok bak. İsmet şöyle yapıyorlar bak MCSG chatinde, tamam mı? Böyle çizgi koyuyorlar, tamam mı? Ondan sonra şey yazıyorlar. Bir dakika dur, yapacağım şimdi aynısını, dur. IsmetRG
2 nokta.
2 nokta dur. Bileşik miydi 2 nokta?
Ayrıydı galiba ya. Şöyle birazcık da sesini kısayım ben. Şu şimşek sesinden çok nefret ediyorum Minecraft'ta ya.
Bak aynen bak tam yazdığım şekilde. Bu şekilde çok kananlar var biliyor musun?
Aman.
Aga işsiz gibi yazıyorlar bir de var ya. Hani öyle bir şey yapınca ne geçiyor acaba eline?
Ya hoş bir şey değil yani insanları kandırmak.
Hani
Ki kandırınca da eline bir şey geçmiyor.
<laughs>
Adam sana para falan vermiyor yani veya başka bir şey yapmıyor.
Aynen ama Skype'taki bazı dolandırıcılar var. Hani zaten biz sizden para falan istemeyiz.
Yazıklar olsun onların ya. Allah belalarını versin.
Aynen.
İnsanları dolandırıyorlar ya. Sahte hesap açıp.
Aga Gravel kafama düştü, boğuldum Gravel'da, yarım kalbim gitti. Uyuz oldum Gravel'a.
Ender boğulmamalısın. Neden yüzme bilmiyorsun Ender? Gravel'da yüzmelisin Ender.
Aga Gravel birden tokat attı kafama, hayatta kalamadım. Şu an demir kazıyorum.
Tamamdır. Abi şurada bayağı falan zombi var ha.
O 20 tane yaptım bile. Oh shit.
Oğlum bu ne biçim bir lag ya? Heh tamam. Yalnız gençler serverda Türkler basmış yani.
Elma buldun mu?
Yok daha şu an elma bulmadım ama taş balta yaptım, kazacağım bayağı bir ağaç. Azıcık da bekleyeceğim.
Türkler her yerde.
Tabii oğlum, Türkler her yerde yani. Ender bu arada benim sana birkaç sorum olacak böyle. Onları da cevaplarsın.
Evet aga.
Daha birazdan ya. Şu an aklımda da açıkçası.
Aga inek var. İnek keselim mi? İnek.
İnekleri kesmek için.
Aa!
<laughs> Ender o ses ne lan?
Aga. Aga ineklere üzüldüm ya. Niye öldürüyorsun?
Ya bu server'ı çok seviyorum ya.
Aynen çünkü inek var. Değil mi?
Direkt inek böyle pişmiş veriyor ya ineğe böyle eline.
Aynen. Mesela biftek yağlı yağlı.
Elimize veriyorlar yani böyle. <laughs>
Böyle elini. <laughs>
Böyle bifte yağlı yağlı. Adam ilk takipçim diyor. Yok artık.
Oha. Açıkçası benim ilk abonem yan hesabımdı yani.
Benim ilk abonem kimdi ya? Bilmiyorum valla. İlk abonem ben de kendimdim herhalde ya.
<laughs> Yani. <laughs>
Kendilerine abone oldular. <laughs> Ender neden kendine abone oluyorsun ya?
Aynen onlar. Aga kendime abone olarak kendimi teşvik ediyorum.
<laughs> Oo burada creeper var.
Reis var burada. O zaman Reisler de var. İsmet bir selam deyip kaçalım bence onlara.
Yok yok, saldır Ender saldır.
Ay, Creeper Reis'i kullanarak zombileri öldürüyorsun. Oluyor mu böyle? İsmet arkanda!
Aa! Aa! Ender ne yaptın Ender, ödümü patlattın. Neden böyle çılgın şeyler yapıyorsun ya?
Aga hayatın benim ellerimde. Aha demir buldum.
Oğlum az önceki gibi olmasın, az önce benim 1,5 kalbim kaldı ya.
Sana demir attım, al, al demir attım. Ve yarım kalple İsmet hayatta kaldı.
Aynen, iskeletler var ya ağzıma sıçmıştı ya.
Oğlum şey minigun gibi tarıyorlar okları. Tak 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 tak.
Ya bir de şey böyle. Hani böyle lag var ya, geç ölüyorlar ya. Bazı vuruşların fazla sayılmıyor ve gerçekten de o sinir bozucu bir şey.
Bak oltaya da yay yapabilsek çok süper olur bizim için, söyleyeyim de.
Aynen öyle Ender. Şöyle yap.
PvP 5 dakika sonra açılıyor. Deathmatch'te 10 dakika sonra.
Ya PvP zaten açılsa da ben hiç adam görmedim açıkçası yani PvP açıldığında.
<laughs> Aynen ben de hiç görmüyorum adam akıllı ya.
<laughs> Oğlum bu ne lan, her tarafta creeper var.
Aslında dışarı çıkıp araştırabiliriz.
Oo canım gitti, yarım kalbim. Neyse sorun değil ya.
Aynen benim eksik. Sorun değil. Köpek gibi acıkıyoruz bu arada. Koskocaman et diyorum yani. İki adım koşuyorum acıkıyorum. Bu nasıl bir adamdır yani.
<laughs> Benim FOV 95'teymiş ya, ben de dedim neden böyle şey oluyor.
Ben full 96'da oynuyorum.
Oha Ender, yanıma gelmen lazım.
Aga geliyorum, neredesin? Kaybetmeyelim birbirimizi aynen ya.
Aynen aynen gel, bayağı bir yer buldum.
Neredesin? Neredesin?
Neredeyim? O şeye gelsene, toprakların çimenlerin oraya.
Toprakların çimenlerin oraya mı? İsmini görüyorum.
Ay üst ben yok.
Görüyor musun benim ismimi?
Ha gördüm, tamam. Gel.
Görüyorum İsmet. Geldim.
Gel Ender.
Dur sana item yap aga kendine.
Aa,
Bir de bir şey tutar ya da sana okşar falan ölürüz.
yapacağım yapacağım.
Benim hiç odunum yok. Odun aldın mı sen? Odun. Odun var ya.
Odun var, 26 tane var. Oğlum ben yeri kaybettim Ender senin yüzünden. Ha buldum buldum. Tamam.
Bak dur, orada bekle dur, ben şu birazcık odun kasayım.
Gel. Tamam ben de şu iron'ları alayım, sonra da kendime full iron set yapayım. Ender o zaman ben sana ilk soruyu soruyorum abi.
Ne kadar yanına geleyim öyle sor.
Aynen Ender.
<laughs> Sorabilirsin şimdi.
Heh, hazır mısın Ender? Soruyorum ilk soruyu. Ender niye bana bakmıyorsun ya?
Evet.
Adam craft ediyor. <laughs> Ender senin arkadaşın varmış herhalde ilk YouTube'a başladığında.
Doğru mu bu?
Evet. Evet.
O niye attın kanaldan onu?
Aga <laughs> sen bunları nereden biliyorsun?
<laughs> Oğlum adam izleyiciler soruyor.
Ya, aga şu anda eskiden kanaldan atmadım bu arada. Yani kendisi çıktı. Ben niye kanaldan atayım ama millete?
Ha. <laughs> Ne bileyim Ender.
O zaman artı olarak 300 aboneydik.
<laughs> Ender neden böyle insanları kanaldan atıyorsun?
İsmet 300 abone. <laughs> Aga kanaldan niye atayım millete?
Kendisi mi çıktı? Benim de vardı. Atakan vardı.
Yani olacak olursak yani kimseyi kanaldan attığım yok. Yani 300 aboneyken kendisi kanaldan çıkmıştı. Ondan sonra bir arkadaşla daha konuştuk. Onun da bilgisayarı şey olmuştu. O da sonra 1000 aboneyken de o da kanaldan ayrılmıştı. O zamanlar zaten kanalcıydı. 1000 aboneden beri kendim ben video çekiyorum yani.
Ya zaten bir beraber birisiyle ortak atarken yani kolay kolay onu atman zor ya.
Ya zaten herkes genelde işte tek açıyor da. İşte arkadaşlar bilmiyorum, ortak kanal kurmak birazcık kötü ya. Hani çok birini tanımıyorsanız yani çok feci güvenmeniz lazım. Çok tehlikeli şeyler olabilir çünkü.
Ya bir de zor ya iki kişinin, aynen aynen.
Hani bir ufak bir tartışmada çok kötü şeyler olabilir. Düşünsene aga, ufacık bir tartışmada.
Mesela bir sinirleniyor böyle kanalı kapatıyor eğer iyi birisi değilse falan böyle. O yüzden tehlike.
Aynen aynen.
Mesela bende Atakan vardı. O da 3000-2000 abonede ayrılmıştı kendisi.
Hmm.
Sonra da 3000-2000 aboneden beri ben tek başıma geldim. Gerçi ben ilk açtığımda da tek başımaydım da kendim kurdum yani kanalı 15 Haziran'da. Öyle olaylar olmuştu.
Hmm. Hangi yılda?
2013.
Ben de o tarzda. Ben o zamanlar hiç böyle adam akıllı video yüklemedik ki yani. Hani ilk baş
O zaman ben malmışım lan. Ne videoyu başlatıyorum böyle hiç konuşmuyorum. Sanki böyle normal oynuyorum sessiz sessiz. Sonra videoyu kapatırken bu kadar diyorum, böyle kapatıyorum falan. Bayağı garip olaylar olmuş yani.
<laughs> bu kadar.
<laughs> Bu kadar videoyu kapatın.
Bir videonu izlemiştim. Hayvanları mı ne kesiyordun sonra birden şey bir şey oluyordu.
Şimşek düşüyor lan.
Yıldırım mı çarpıyor, <laughs> şimşek çarpıyor aynen.
<laughs> Oğlum orada öyle.
Aa elmas var İsmet, çabuk bunu görmelisin.
Elmas Ender al onları Ender. Al. Hepsini al.
Gel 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 gel.
Elmas set olacağız Ender.
Sana vereceğim elması.
Tabii ki de bana vereceksin Ender. Kendim mi almayı düşünüyordun?
İsmet sana vereceğim diyorum. İsmet bak burada bak, ölümle atlayalım şu elmasa.
Allah Ekber. Oh.
Aga dur, altında lav var, dur kırma kırma kırma. Dur bir şey deneyeceğim. Aynen bak altında lav var. Heh, dikkatli ol.
Say my name Ender, relax.
Aga tamam. Orada da elmas var.
Oğlum oradakini alamayız lan, dur. Nasıl alabiliriz Ender biliyor musun?
O aldım bile. İki tane elmasım var aga. Sen onunla kendine armor mu yapsan?
Bak burada ne var. Bence
Aga sende kaç elmas var?
bende şu an 4 tane var, bir tane daha alacağım ama. Onu almak için de çok gizemli yollar deniyorum.
Aga ya.
Ve aldım. Tamam, 5 tane elması var.
Kaç tane?
Sende kaç tane var?
Bende iki tane var. Bence elmas kılıç yapalım, sen de kendine bir armor yap.
Bence ikimize de elmas kılıç yapalım ya. Daha en mantıklısı.
Aynen. Ben kendime yapıyorum elmas kılıç. Benim iki elmasım var bu arada.
Tamam aga sen yap.
Buldum ben kendime bir tane.
Bir de gold da gold da buldum, tamam. Yalnız dikkat et lava düşme ha.
<laughs> Aynen aga.
Bayağı da bir çok lava var.
<laughs> Düştüm ben lava.
Ender oğlum ne oldu lan?
Onunu satayım Enderman çıktı. Onunu satayım, korktum lan.
Ender! Ender kaç! Ender vs Enderman.
<laughs> Aldım Enderman'i. Aga bu Enderman ölürken osuruyor mu acaba?
Sıçıyor oğlum, sıçıyor, ne osurmaz, kabuz olmuş böyle bart bart bart. <laughs> Ender niye kardeşini öldürdün ya?
Aha, aşağıda gold'a selam verip bırakıyorsun yani gold'u, olur mu böyle? 3 gold'um var bu arada benim.
Tamamdır abi, yalnız efsane bir yer buldun ha, helal.
Harbiden ha. Bir baktım orada elmaslar parıldıyor.
Ay, bir tane daha gold buldum. Ender X-ray mi açtın Ender?
Kendi şey yapıyorsun, elmas item.
Birkaç tane daha elmas bulsak çok iyi olur ya.
Ha, bekleyelim diyorsun yani. Aynen tut bakalım. Deathmatch yaklaşacak ama armor yap yani. <sighs> İskelet reis. Evet bir tane soktu ok ama canım gitmedi. Bazen demir set olunca canım gitmiyor. İskeletlerden. Bu arada benim etim azaldı aga.
Çok etkili vuramıyor. Benim de azalmış Ender. Yok hatta benim yemeğim. Bence yukarı çıkalım.
Aga bence.
Birimiz yukarıya çıksın ya.
Kaç gold var? 8 gold yapsak ya.
Bende 5 tane var.
Aga başlayınca bir bağımlılık yapıyor bir de ya.
Şey mi, UHC mi?
Maden maden.
Ha aynen. Değil mi? Daha fazla istiyorsun böyle.
Aynen <laughs> daha fazla. Ama buna izin vermeyeyim.
Daha fazla olmalı.
Benim yemeğim bitti İsmet. Bence yukarı çıkalım.
Aga sen git, ben sana goldları vereyim, git elma bulursan da şey yap. Golden apple yap, ben daha burada devam edelim.
Tamam 8, tam 8 altımız var. Bence gel yukarı çıkalım, ondan sonra da adam ararız. PvP açıldı zaten.
Adam mı ararız diyorsun?
Aynen gel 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 yanıma, uzaklaşma bence. Gel gidelim.
Bir dakika ya, birazcık daha şurada dolanayım.
Uzaklaşalım bu topraklardan.
Oo.
PvP açıldı.
Oğlum var ya, koşamayacağım Ender ha. Gidebilir aşağı.
Gel gel geri gidelim işte, o yüzden gel, canın giderse çok kötü olur aga. Ama şuraya da son kez bakalım lan.
Dur <laughs> aynen bakmamız lazım. Neyse yok oğlum bir şey, gel gidelim.
Aa, ha, tamam hadi yukarı çık.
Hatta sen koş önceden git, bana direkt yemek bul Ender. Beni korumalısın.
Aga bana torch lazım yoksa kafama gravel yağacak. Aa dur, torch hemen yapayım. Bak bu taktiği biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Altına koyuyorsun, hepsi düşünce yanıyor, patlıyor.
Böyle yaparak hem kafana da düşmüyor. Gel yukarı çıkalım İsmet.
Aga dur, neredesin, geliyorum tamam.
Gel buradayım buradayım. Aa meşale sana bir tane attım yola, alırsın.
Oğlum son 2,5 açlığım kaldı ya. Bu gravel düşmesi falan da çok sıkıntılı ya. Ben bir kere böyle kumun suyun altından çıkmıştım. Bu olarak bayağı canım gitmişti yani.
Ben hapsoluyorum değil mi böyle? Oh my god. Meşale koy altına, öyle öyle çık.
8 tane gold var değil mi abi sende?
Aynen tam 8 golden apple yapabiliriz bir tane.
Tamam. Ben daha kendime şey yapmadım ya. Kılıç yapmadım.
Tamam yukarı çıkınca hallederiz onu ya. Ben yaptım elmas kılıç kendime bu arada.
Aynen. Bir de en yukarıya çıkarsak şey olabilir. Hani ağaç kestik ya oradan. Elma düşmüş olabilir. Benim sesim iyi geliyor mu bu arada?
İyi geliyor iyi geliyor. Benim?
Tamam, senin güzel ya gayet. <laughs> Geçenki gibi değil yani.
Terminator gibi geldi.
<laughs>
Dur.
Böyle.
<laughs>
<laughs> Yok yok, yapma <laughs> bence.
Yapayım mı o sesimi? <laughs>
Çok fenaydı oğlum orada.
Aga benim eski mikrofonum çok efsaneydi ya.
Var ya, ben 10 liraya mikrofon almıştım bu işte YouTube'a başlamak için. Çok efsane bir mikrofondu ya. Yani fiyat performansa göre. Çok efsane bir mikrofondu.
Aga insan sesine alışınca yeni mikrofon 10.000 kat kaliteli olsun, ses farklı gelince bir garip oluyor insan ya.
Benim de sesim çok değişti ya. Hem mikrofondan dolayı hem kendimden de dolayı yani şu an bu. Şu an benim sesim yani böyle bayağı değişti yani.
Ben yukarı çıktım.
Bana yemek bul abi. Son bir kaldı ya. Ender. Çok hata yaptık oğlum biz.
Benim hiç yok lan.
Senin hiç mi yok?
Bana aga gece ne yapacağız?
Oğlum zombi falan öldür Ender.
Aga olmaz olmaz. En fazla zombi eti yeriz. Ben kesmeye başladım bile ağaçları. Meşe ağaçları var etrafta.
Abi yarım kaldı, yarım. Açtım. GG.
Oha!
Canım gidecek. Ender.
Aga dur, ben sana hemen yemek arıyorum.
Ben hareket etmeyeyim, hareket etmeyeyim ben.
İsmet, İsmet takip et beni İsmet. Aga bu ne fakir.
Açlıktan ölüyoruz, fakirliğe bak, 5 tane diamond'ımız var, şeyimiz yok, yemeğimiz yok ya. Bu ne biçim bir oyun ya.
Aa koyun buldum, koyun buldum.
Geliyorum.
Kuzucuklar, tavuklar. Burada gel.
Ender öldür onları Ender, ihtiyacım var.
Hayatta kalmak için öldür.
<laughs> Benim için öldür Ender.
Öldürdüm gel.
Neredesin, ben o eski yerdeyim. Seni göremiyorum.
Aga dur, dur. Dur aga dur hemen.
Heh, gördüm.
Aga gel gel gel.
Ender. Hayır, at çabuk. Arkandayım.
Al, attım, 3 tavuk attım, al KFC özel.
Ah, yemem lazım. Oo, işte bu tavuk. Tavuk. Ye bu tavukları Ender. Ye bu tavukları. Ye bu tavukları ve artık uçabilirim. Ben bir süpermenim. Hadi gel Ender, gidelim, elma bulalım.
Tavukları gücüyle uçma gücüne sahipsin artık.
Aa, o ne lan, tavuk buldum. Gideceğim, hepsini öldüreceğim Ender. Tavuk katledicisi olacağım.
Aga aynen, yok edelim tavukları.
Açım ulan ben. Açım lan. Geber lan spider.
Aç geliyorum. Gel adam da alalım. Böyle F3'ten 0-0'a gitme olayı var mı acaba burada ya?
Yok ya burada. Hani burada zaten kısa sürüyor, kısa sürüyor ya. O yüzden pek öyle şeyler yok.
Aynen aynen. Bakayım bir dakika kalmış deathmatch'e zaten İsmet.
Ha, yemek bul Ender sen.
Elma bulaydık iyiydi. Bir golden apple'ımız olaydı iyiydi. Ama yok.
Abi sen hala bulamadın mı elma?
Hayır çıkmıyor. Şu an hala kırıyorum.
Oğlum bizde yay da yok, olta da yok, sadece kılıçla mı savaşacağız?
<laughs> Aynen maalesef.
<laughs> Sadece kılıçla böyle bodozlama.
Elmas kılıç, elmas itemlerini yap çabuk çabuk yap.
Tamam aga, bir dakika.
Aga armor yapabiliyor mu kendine?
Oo. Biri birini öldürdü. Benim şu an armor işte bir şey yapabiliyorum, kask yapabiliyorum. Ama elmas kılıç yapmazsam oluyor.
Ya. Ha, o zaman kendine bir dakika.
Ama
Bot yap.
3 tane diamond'ım kaldı.
Diamond bot yap.
Bir tane daha <laughs> diamond'ım olsa diamond bot yapabilirdim. Neyse, birini öldürdüğümüzde yaparız ya. Sen bulamadın mı hala şey?
Benim bir Ender Pearl'üm var bu arada. Ender Pearl. Hala kırıyorum. Aga çıkmıyor elmas ya. Lanetli bu ağaçlar.
Elmas mı çıkmıyor?
Aynen. Elmas çıkmıyor ağaçlardan, evet.
<laughs> Ender neden böyle bir şey bekliyorsun?
Elma diyeceğim, elmas diyorum. Aga S harfi bir taraftan geldi.
<laughs> Ağaçtan elmas çıkmasını bekleyen Ender.
Ağaçtan S geldi.
Ben de yemek arayayım ya bu sırada.
Dedim elma. Aha elma çıktı.
Çıktı mı?
Sonunda. Aynen. Bu Golden Apple benim olacak.
Yap aga sen bir tane.
Sana vermeyeceğim.
Yazıklar olsun kıskanç köpek.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Bu ne lan?
Neredesin?
Mantar buldum. Bir de adam çıkmasın abi benim.
İsmet neredesin?
Şey ya, uzaklaştım artık. Zaten 36 saniye kaldı ışınlayacak.
Abi elma daha çıktı ama o gold yok. Aga veririm sana bu golden apple ya. Benim canım full, bir de ender pearl var, o yüzden daha avantajlıyım.
Tamam. Tamamdır Ender. Abi burada da efsane mağaralar varmış ya. Atlayayım mı birkaç tanesinin içinde? Neyse girmeyeyim.
Aga kafa at birden mağaralara.
Dur envanter düzeni yapayım ya.
At zaten kafayı istiyorsun. 5 saniye kaldı.
Son 10 saniye kaldı.
Yok 10. Aynen.
Şu tavuk etini de yiyelim. FNS yapayım bir de ben. Şöyle.
Aynen. Aha başlıyor.
Tamamdır. Oğlum yapamıyorum FNS'i, gel buraya. Tamam.
Ana benim fikrim yok.
Ender hiç yemeğim kalmamış. Benim bir tane var, sana veririm.
Aga al al, golden apple attım. Bir tane de tavuk attım.
Nereye attın lan? Al şu flinti de al. Sana flint attım.
Golden Apple'ı 9. slota koymanı öneririm. Direkt böyle mouse oynatınca şey gelir.
Abi şeyin var mı? İp.
Hı. İp yok aga. Tüyüm var ama gıdıklarız adam, ne der?
<laughs> Gıdıklarız adamları böyle koltuk altından, ayaklarından.
Tamam, gel. Gene fall damage'imiz var da söyleyeyim de. O yüzden strese girme yani.
Aynen aynen. Gel ya şuradan gidelim.
Ha, az önceki fopa göre şimdi bir garip hissediyorum lan.
Hangi FOV'da oynuyordun ki?
Şey full ya speed vardı ya. Aga dikkat et bence, dur.
Ha, oğlum o speed de çok şey oluyor, quick burada başın dönüyor. Adam var, gel tek başına.
İsmet dur.
Ender tek başına onu yakalamalıyız. Yalnız kurt.
Onu avlamalıyız.
Abi yalnız birileri yukarılara ev yapıyorlar ya çılgınca.
Avcı.
8 kalbi dostum, öleceksin.
O
Oha suya düştün.
var.
Ender öl.
Çat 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 çat.
Ender butlamalısın beni.
Busladı.
Aa, adam bilerek öldü ya.
Zıplanamıyor. Öldü. Aga adam öldü yani. Gold'u da varmış, dur araklayalım hemen.
Aga geldin hepsini aldın ya. Kafasında mı sen aldın Ender adamın?
Aga gel veririm aga. Aga bunlar ne yapıyor?
Arkamızda adam var, arkamızda adam var Ender. Oğlum bu işsizler ne yapıyor?
Oha o yayı var. Aga çabuk gel ha şey İsmet.
Ender onları öldür, koş.
Aa çabuk İsmet. Aga dur sana item atmalıyım İsmet gel.
Dur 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 dur, şunu öldüreyim yukarı çıkmasın. Aa, iki tane kişi var Ender.
Ay, oha iki item var. İsmet çok action olacak dostum.
Bana bir şey at, bana bir şey at, bir şey atabilir misin bana? Atabileceğim bir şey var mı?
Aga bu içine girince can mı gidiyor? Bu ne lan?
Ay gidiyor, aynen gidiyor, sakın şey yapma.
Buraya doğru gel. Buraya doğru gel.
Oha biri atladı. Ayıcık, ayıcık abi bilerek ölmeyin. Bu da bilerek öldü.
Ayıcıklar bilerek ölmeyin. Aha burada bir kız var. Kızım! Bebeğim gel buraya.
Ender neden kızlara tecavüz ediyorsun?
Öldürdüm. Aa İsmet öyle şey yapar mıyım ben? İsmet bir altının var mı? Bir altın. Sadece bir altın.
Yok abi.
Aga ya golden hit yapamayacağız o zaman. Uyuz oldum.
Yok mu bu şeyin? Golden.
Şey 7 golden var.
Aa gel gel, şurada ikili team var. Ama nasıl yapabiliriz?
Aga golden apple'ın var değil mi? Seni yeme ama şimdi.
Var var, bir tane var. Bu da o zaman dal Ender ya.
Aga öyle mi yapalım diyor. Adamların yayı var ama İsmet bir yere gitme bence.
Yayın var. Aa aynen aynen. Aa kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Yukarı gel yukarı gel. Defansif oynayacağız.
Sende ip var mı abi, ip?
Bunları almamız için defansif oynamamız lazım. Gel aga dur şimdi. Yemeğim yok, uyuz oldum açlıktan elma yiyeyim.
Al al kanka, sende ip var mı? Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Golden apple yiyeceksen ya. Git buradan. Aa öleceksin. Oha. Adam 1,5 kalbi kaldı ve öldü.
İsmet dur, öbür taraftaki iki takım var. Dur şunlara yaklaşayım ben de.
Adamın kaskını aldım abi. İki tane şu an şeyim var. İki tane kafam var. Ama gold'um yok ya.
İsmet bir surprise motherfucker yapayım mı? Ender Pearl'üm var.
Yapma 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 Ender. Çılgınca hareketler yapmamalısın. Abi.
İsmet adamlar orada suda yüzüyordu şu anda ördek gibi.
Ölecek bak, bu da ölecek. Öl.
Bunu da uçurdum İsmet. Öldü biri. Hadi.
Tamam. Dur, gol yapıyorum ben.
Golden Apple yiyor.
Öldü öldü öldü.
Ölüyor.
Öleceksin dostum. Abi suda kapışmayı sevmiyorum.
Ölmelisin. Oh, oh yes.
Ender kaç. Aa diamond, oh gold.
Aga bir altın var mı altın?
Dur dur var. Ender yine hepsini aldın.
Aa 13 altın oldu süper aga.
Hemen koyup bir golden hit yapmalıyım. Golden hit diyorum senin yüzünden, ben alışmışım golden hit diyeceğime golden hit diyorum ya.
<laughs> Bende şey var, 5 tane gold var, kask yapıyorum kendime.
Tamamdır aga, ben golden apple yedim bir golden apple.
Adam geliyor. Adam sesi duydum. Kaç tane gold apple'ın var?
Sorun yok İsmet. 6 kişi kalmış. Bir aga head var yani istiyorsan. 5 altın var.
At at, bir tane at aga.
4 tane daha atarsan yaparız.
Bana bir tane daha atsana şey golden apple.
Golden Apple'ın bir tane var sadece.
Oğlum.
Ve 3 canım eksik.
Tamam aga, kendini sakla o zaman, gel gidelim.
Aa, o zaman aga senin canın daha azmış. Tamam.
Aynen. Helal ya işte. İskelet geliyor. Diamond sword'un var değil mi senin?
Var var. Tam gidebiliriz. Aga dur şu envanteri boşaltayım.
Dur ya, gel üst ağacın üstüne çıkalım ya, gel.
Leş gibi dolu ya.
Buradan hiç gözükmüyor. İskelet geldi Ender.
Ya.
<laughs> Ender ne yapıyorsun?
Şu itemleri boşaltmak istiyorum.
Aa, aşağı düştüm.
Aga, E'ye basınca kötü oluyorum. Dur geliyorum. Neredesin?
Vallahi aynen, envanter düzeni benim de çok kötü.
İsmet.
Kaç kaç kaç.
Kestim kestim.
Kestin mi? Oğlum korktum lan.
Aynen. 8 altınım var. Dur golden apple yapabiliyorum. Sen o şeyi ben golden apple yapayım.
Yapsana. Atayım mı sana şey?
Golden hat yap. Bir tane tamam al, bir tane daha, bir tane de bende olacak. Süper aga, tamamdır.
Golden var mı hala birkaç tane daha?
Hayır bitti aga. Tam hiç sıfır şu anda.
Tamam.
Adam kesmeyi.
Son bir kişi kaldı abi. Son bir kişi kaldı, gel. Nerede bu?
Uf. Çat.
Ender gel gel, adamı gördüm.
Öldürmem.
Gel buraya dostum, sen de öleceksin.
Gördün mü?
Yalnız kurt. Oha, diamond set mi? Aa!
Fucking God dedim. Şaka. Gel. İsmet.
Ender.
İsmet.
Abi yukarı çıkarsa öldüremeyiz. Ne yapacağız?
Aga what the hell yani. İsmet geri çekil, geri çekil İsmet.
Aa, Allah diyor ananız. Aa.
Suya atla, suya atla, suya atla. Suya atla. Ha.
Aga. Oğlum ne yapacağız Ender? Oku yayın var mı, okla yayın?
Yok hiçbir şey yok.
Ok mu yapsam ben durup?
Aga bunun yayı da var.
Köpek gibi saldır, köpek gibi saldır. Ha Ender hayır! Ender hayır! Ender hayır! Tamam, ölmelisin! Öl artık! Öl artık! GG! GG Diamond Set! İşte bu!
İşte bu.
Aa, abi ölmedi adam, köpek gibi vurdum. Uçuyorum bakın, uçuyorum. Kazandım.
Set olmuş şey bu ya.
Abi anlamadım, büyük ihtimalle X-ray açıyorlar ya. İmkansız yani 10 dakikada yani bence.
Elmas kılıç ya. Aga ama süper kestik ha.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Ben alttan sen üstten, ben alttan sen üstten.
<laughs> Oğlum çok geç öldü ama değil mi?
Aynen. Hoş.
Evet arkadaşlar, güzel bir bölümün sonuna geldik gerçekten de bayağı bildiğiniz katliam yaptık, tüm server'ı kestik, en sonunda da güzel bir bitiriş yapıp Diamond Set'i kestik.
Yere bak.
<laughs> Ender'in de kafası kaldı sadece burada.
<laughs> Hayalet.
<laughs> Aynen hayalet. Her neyse, bizi için teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, sizleri seviyorum.